Benim de havam düşük. Takma kafana, seviliyor. Bir şey taktım yok Eğicim benim. Sigarayı bırakmaya çalışıyorum. 12,5 saat geçti. Ve her geçen saatte, her dakikada biraz daha öfke katsayım artıyor. Ve çünkü ben çok düzenli bir içiciyim sigarayı. Çok fazla düzenli içtiğim için ve aktif olarak ağzımdan da sigara düşmediği için bir anda salınca tabii istemeden de olsun o da bana bir sinir yapıyor. Onu kontrol etmeye çalışıyorum. Onun haricinde bir problemim yok.
Bir Ebonivon aşkı Şaşırmadım.
Faizim benim 17. ayına birlikte hoş geldin. Biraz daha sinirlenirsen dudaklarına yapışmak zorunda kalacağım. Çok güzel. Çok güzel.
My name is Ruddy İzliyor.
Takılalım. Oh. İşte bunu yapıyor. Evet abi. Şunu banla baba. Yok onu dokunma, ben banlayacağım. Elimle ben banlayacağım onu. Onu ben banlayacağım. Elimle ben banlayacağım onu. Ha, devam. Devam ediyoruz.
Biz de playback.
Oh. Hüsam keyfimi yerime getirebilecek. Selamlar Ebo'cum. Merhaba chat. Diyen gündeleri benim gündelim. Bu arada Ocak'ta İstanbul'da olacağım. İlk kadar yuvarlarız. Ferit sen ben öpüyorum. Canımsın abim benim, şefim. Allah'a emanet. Görüşürüz abim benim. Hadi bakalım.
Pır kalbim ondan ona. Uçuyorum bu gece, tüm sahne benim. Mekandaki bütün muhetleri bana getirin. Birine dedim hadi gel şekerim.
Oğlum artık ben bütün insanlara mesela bu boyutlarda olan herhangi bir insanın yüzünü kendi yüzüm olarak görüyorum ya. Gerçekten kendi yüzüm olarak görüyorum artık.
Senin için vampir olup kan çekerim.
Evet. Aşkım mahalledeki çocuk beni rahatsız ediyor. Takılma aşkım. Boş ver, sen de hep alttan alıyorsun, sözde bela görüldü.
Стекала с гуся вода с двумя
Öleceğim şimdi. Gece 3 gibi aklımda kurduğum sevdiğim kızı ejderhadan kurtardım, mistik rüyalar yine başladı bak.
головами. Таков нынче образ, матушка Русь. Прости нас, брат Юра, мы все проебали. Весь космический мусор, за бугор ушел груз. Россия гремит, как и союз.
Uy! Hadi bir şut.
Yuttururum sana o 1 TL, 3 TL'yi.
Ya benim bana paralar niye gelmiyor lan ha? Adamı var ya götten sikerim ben. Adamın götünden sikerim ben. Şerefsizler. Adiler sizi. Hayvanlar sizi.
Karaktersiz.
<laughs> Geldi başladı bak.
Şerefsiz köpek.
<laughs> Bak yine başladı ya. Yine başladı bak kanka.
Adam gibi yardım edin bana. 3 TL 1 TL ne demek lan?
Çıksana karşıma.
3 TL 1 TL.
Japonya'da satılan tüm
Hangi hayvan o? Hangi hayvan o? Hayvan o? Tek tek 1 TL yollayan hayvan kim o?
atıştırmalıklar pakette görseli ve boyutu ile aynı olmak zorunda. Japonya tüketici haklarına oldukça önem veriyor.
Şu fazla bile oğlum, bu abartı, bu ne amına koyayım. Ben bunun içinden ilk kez bir şey çıktığını görüyorum. Bu çıkıyor muydu bu? Bu hep böyle boş geliyordu. Biz bunu bulmaya çalışıyoruz zannediyordum ben. Vay Ülke Emrem kardeşim benim Ege. İmparatorum. Ya ya.
Và chúng ta thấy Chris Phan đỡ bước một rất tốt.
Geldi.
Anh đỡ một cái là mất luôn cái bóng. Oh! Wow! Lần đầu tiên trong lịch sử bóng đá thế giới chúng ta thấy một cầu thủ nhảy hip hop cắt kéo santo các kiểu, đó chính là Hà Hiền Minamino. Hip hop never die.
Ne oldu ki abi?
Yeah. Rất tuyệt vời, một tinh thần thi đấu rất sảng khoái và thoải mái.
Ne oldu ki?
Vâng, đối đầu với anh Ngô Kiến Huy và cuối
Bu hareket, bir şey söyleyeceğim. Bu ne oldu ki? Neye yaradı ki? <laughs> Amına koyayım, niye bu kadar övülüyor şu an? Şimdi bilmiyorum, başka dilde bir şey diyorlardır ama bu var, gerek var mıydı bu harekete?
cùng là
2 saniye emot basmaya belki de gerek vardır ya. Siktir et, devam edelim abi.
tôi nghĩ vừa rồi phải khen.
Ne kadar kötü olabilirsin daha ya.
Yeah. I think I just saw you. I would.
Amına koyayım, hikayeye bak.
Abi hayır. <laughs> Çok iyi. Bu güzeldi. Bu bayağı iyiydi. Başkan bura direkt seks ya.
Música! Música! Música, Tito! Música!
Pequeño, boludo.
Apaguen, apaguen, apaguen. Uy, se está transformando.
This is a Super Saiyan. Oğlum adam harbi geçiriyor bu arada. Bu Evolve abi. Bu Evolve.
Não tem como.
Você vai de novo?
É, mas não dá, viado. Ele vem do...
Olha, pai, que você tá com moral, achou você bonito, viu?
Bir saniye, bu ne, bu nasıl oldu o? Motor alıp mı kaçtı? Böyle bir şey nasıl olabilir ya?
I need to finish Dark Souls 3. God damn it. What a thought. What is that? What is that?
Just dodge.
Bu kim oğlum? Bu kim? Ya Elden Ring olduğunu ben de anladım da DLC değil mi? Muhtemelen senaryo buna benzeyecek galiba gibi geliyor ya.
Üzüldüm lan biraz. Bir çıtır bir çıtır öldüm abi. Bir çıtır bir çıtır. Birileri geldiğinde delireceğim abi. Bu adamlar buraya niye geliyor? Alo! Ananı götünden sikeyim bu. Bu giriş çok iyiydi. Cavsan gelen kardeşlerim benim. Ege yavrum hoş geldiniz.
My God, I thought you were someone to rely on.
Dayının çıkışı öldürdü beni amına koyayım.
Me, I guess I was a shoulder to cry on.
<laughs>
A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me up.
Daha yeni açtık zaten ya. Kendimize geliriz daha. Güzel bir saat daha eklendi. Peki abi bir şey söyleyeceğim. O da geçer mi? O da geçer mi abi?
I am water. You show my photo to some illiterate fucking camel jockey in the middle of the Sahara, he's gonna turn around and say, Homelander, in perfect American.
He's the Homelander. I am taking to the Homelander.
Mm-hmm. I'm the Homelander. And I can do
Buraya gider ya bu. Buraya bu gider.
Homelander. Button your shit up. You're flailing this whole fucking scene right here. Just
I seen pictures. Who is he? He's the new you. No one's the new me, pal.
Oh, no. I'm the upgrade.
I don't make mistakes. I'm not just like
Muazzam bir şey ya. Yani bu geçişe burası buydu ya. Başkan dere burası seks yani. Güzel güzel. Buradan da bitirmiş. Rudi'cim benim ellerine kollarına sağlık kardeşim benim. Güzel video olmuş paşa.